Ben yedi duyan. Ben aba de sonra taşı sok senin aban.
Şu an ne yapıyorsun?
Sonra senin abana canım.
Şu an ne yapıyorsun?
Şuyan senin abana yabanım.
Ha, tamam.
Şuyan senin abana yap.
Tamam, bekliyorum yapmanı.
Yok bu değil. Çaktım. Senin abana
Tamam anneciğim. Şimdi senin arabanı hazırla.
Ayarım. Senin aban. Sonra benim abamız. Ben size
Ne yapıyorsun şu an?
Ben size benim abam.
Tamam.
Ben size yap sonra benim topum bir damay. Ya ben size
Taktın mı?
Taktım. De öbür de video yok anam.
Orada bak önünde.
Hı?
Bak torna gördün mü?
<laughs> Ben tek annem oldu. De gıda gıda de yok boy. He? Bir de yok nerede?
Önünde. Bak buradalar.
Bize ne var?
Evet.
İyi bunu.
Onu nereye takacaksın? Fazla bir tane tekerlek var.
Fazla tayık var.
Bence onu ne yap biliyor musun? Şu bana yaptığın kabini var ya, onun üstüne tak.
Hı?
Kabinin üstüne tak, yedek lastik olsun.
Yedek seti kudu. <laughs> Tamam annem.
Evet.
Seninle ben koy. Hı? Ama ben bunu. Tamam. Önce bunu şu kabin sonra yedek pasada bu.
Evet.
Evet, canına ben. Hani burada çocuk var. Ama ben kapını açacağım. Sıfır. Bu pişirim. Ben yeni koy. Yedek parça.
Yok öyle değil. Kabini tak. Kabinin üstüne tak. Yedek lastiğini de üstüne koy. Sonra da vidasını tak.
Hı?
Önce kabini kapat.
Tamam kabini kapat.
Ama çıkar, tekerleği çıkart oradan. Tekerleği çıkart oradan, ben sana tarif edeyim. Kabini tak. Tak kabini oğlum yerine. Hı. Kabini taktıktan sonra da üstüne tekerleğe koy.
Tamam. O çok.
Takabilirsin. Dene bir daha.
Tamam bir de dene. Taktım.
Hı, şimdi onu da üstüne koy. Vidasını tak.
Buraya.
Evet.
Ama yedek parça oldu.
Evet, yedek parça. Ne oldu? <laughs>
Yedek parça oldu hanım.
O.
Hanım ben
Tamam.
kapının suyu ben.
Tamam, birlikte takalım o zaman. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. El salla hadi.
Yok.
Hoşça kalın.
Yok öyle aban bir de annem. Öyle ben kızdım.
Ama kardeşini ağlıyor. Ben kardeşine bakmam lazım. Tamam mı? Hadi kapatıyoruz. Hoşça kalın.
Ah, yok. Anne.